Ya bir şey diyeyim mi? Bak adam tek başına. Oha! Oğlum 1 vs 3 attı lan. Gerçek Ayhan abi.
Gerçek Ayhan Aygün olduğum için ismim bu olabilir mi acaba?
Gerçek Ayhan Aygün değilsin. Ha bir de niye başımda ifade çekiyorsun? Adamın ismini niye karalıyorsun?
Kardeşim fazla uzatma, odanı kur, yenersen ismimi değiştireyim. Ama yenemezsen 1000 elmas atacaksın.
He. 1000 elmas atacağım. Tamam ben kabul ediyorum. Vallahi yenersen beni 1000 elmasını atacağım. Ama bak dediğin gibi sen de kendin dediğin gibi eğer yenilirsen adam gibi ismini değişeceksin. Hoppala. Oy. Ben daha sinirliyim. O sinirliyse ben daha sinirliyim. Gel canım benim gel. Oy. Al bakayım. Hop. Oy. Yepyeni videodan tekrardan selamünaleyküm dostlarım. Bugün efsane video ile karşınızdayım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Ve tabii ki de ekranda gördüğünüz Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Ve videomuza geçelim arkadaşlar. 2-0 ya. Alırız biz bu maçı, rahat alacağız bak, inancın olsun. Oo. Abi gerçek olabilir abi. Bir şey değil mi? Bak adam tek başına kaldı bak. Oha. Oğlum 1 vs 3 attı lan. Gerçek Ayhan ha büyük ihtimal. Gün ben oyunu bıraktı diye biliyorum. Yani uzun süredir video çünkü atmıyor. Abi bir de başımıza çocuk ifade çekiyor ayrı. Bir dakika şuradan bir hemen ekleyelim arkadaşlar arkadaşımızı. Arkadaşlar isteği gönderdik. Bakalım. İsteği kabul etmedi daha. Evet şimdi yeniledim. Evet şimdi isteğimizi kabul etti bir dakika arkadaşlar. Şimdi var ya şu an ortalık karışacak. Çok pis karışacak. Hoş geldin Çakma Ayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak hala bayrak dikiyorsun. Sen niye bayrak dikiyorsun ve niye bu ismi kullanıyorsun?
Gerçek Ayhan Aygün olduğum için ismim bu olabilir mi acaba?
Sen gerçek Ayhan Aygün değilsin ki, ne alaka? Niye başımda ifade çekiyorsun? Adamın ismini niye karalıyorsun? Ben sana öyle...
Derdim vs falan atmak da icabına bakalım kardeşim.
Ya benim derdim vs atmak falan değil. Bak sen beni anlamıyorsun. Benim derdim vs atmak falan değil. Sadece bu ismi neden kullanıyorsun?
Kardeşim fazla uzatma, odanı kur, yenersen ismimi değiştireyim. Ama yenemezsen 1000 elmas atacaksın.
He. 1000 elmas atacağım. Tamam ben kabul ediyorum. Vallahi billahi kabul ediyorum. Bak sana yemin ederim. Eğer yenersen beni 1000 elmasını atacağım. Ama bak dediğin gibi sen de kendin dediğin gibi eğer yenilirsen adam gibi ismini değişecek. Bekle kurup geliyorum. Bir yere kaçma, geliyorum bekle, tamam mı? Evet arkadaşlar karşımıza aldık. Bek Ayhan'mış ya. Bir de Allah rızası için. Adam olmadığı halde var ya, adamın ismini kötülüyorlar, karalıyorlar ya. Ben abinin ismini kötüleme bilmiyorum ya. Yani zoruma gidiyor açıkçası. Hani tam kimini sevmiyor, kimini seviyor Ayhan abi. Ama gelip burada hani adamın ismini kötülemenin bir anlamı yok ve başımızda hani bayrak çekmişim. Allah bilir kaç kişi o bayrağı çekmiş.
Biraz sıkıntılı bir oyuncuya da benziyor zaten, hani bot da değil gördüm. Sinirli bir oyuncu gerçekten. Hani bot da değil. Kafa dengi sıkıntılı bir oyuncu aslında, öyle söyleyeyim. Hoppala! Oy! Kardeşim sen Ayhan abinin ismini kullanıyorsun ve bana atar gider yapıyorsun ha. Sıkıntılı bir rakip gerçekten gençler, sıkıntılı sıkıntılı. Gençler ilk eli çok rahatlıkla aldık. Biraz sıkıntılı oldu bizim. Yani kendisi biraz düşünsün yani, sıkıntılı olduğunu farkına varsın yani. Hoş bir şey olmadığını farkına varsın. Şöyle gel bakayım. Hop, nasıl yemedin canım? Hop gel bakayım. Yersin ya. Gel sana şöyle bir havalı bir kafa atayım. Hop nasıl yemedin lan? Oy çok pis vurdu. Var ya, bak hala bayrak dikiyor. Gel bakayım gel delikanlı. Delikanlıya bak ya. O sinirliyse ben daha sinirliyim. Gel canım benim gel. Oy. Abi bu kafadan sonra bu çocuk ismini değişsin gitsin ya. Valla. Abi zaten manyağız ya. Valla psikopat oyuncuyuz ya. Ha bu arada gençler şöyle söyleyeyim. Hani isminizi YouTuber'ların isimleri yapmayın. Yani örnek veriyorum. Benim olur, başka YouTuber'ların olur. Yapmayın arkadaşlar. Hani kiminiz ifade çekiyor. Hoş bir şey değil yani. İsim kötülemekten başka bir şey değil. Tamam seviyorsunuz eyvallah. Belki seviyordur da ben bilmiyorum yani. Sevip sevmediğini de bilmiyorum. Ama hani gelip böyle YouTuber'ların isimlerini katmayın yani. Hoş bir şey değil ya. Vallahi billahi değil. Hop gel bakayım canım. Lan nasıl gitmedi? Gel bakayım. Hop. Oy. Aga o nasıl kafaydı ya? Bu nasıl bir şey ya? Ben neyim böyle? Durum 4-2. Durum öndeyiz arkadaşlar. Çok güzel kafalarla öne geçtik. Gel bakayım canım. Aa geldi gördüm. Hop nasıl yemedin canım? Gel bakayım gel gel kanki, neredesin sen ya? Olsun. Gel canım. Hop oy. Abi yemin ederim adamı. Gel bakayım bak bak sinirlendi, UMP'ye geçti valla. Reis sakin ol, sinirli. Kanka sakin ol, sakin ol kanka var ya. Sakin ol. Haylaz abin halledecek. Sinirini gidereceğim. Bak sakin ol sadece. Nasıl yemiyorum? Gel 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 gel. Abi çocuk açık bekliyor resmen. Aa nasıl yemedi? Nasıl yemedi? Abi çocuk bu el bana kafa atacak gibi hissettim ha. Oy çok güzel bir kafa geldi. Çok güzel. Kanka sakin ol. Bak sana şimdi çok güzel bir kafa atayım bak. Oy çok güzel. Abi bu kafadan sonra bir tane daha kafa geldi. Abi bu çocuk okunmuş okunmuş. Vallahi okunmuş bak. Hop çok güzel kafa. Çok güzel kafa. Abi gel bu kafayı güzel bir kafayla tamamlayalım gel. Buradan bir üçlü pompalı çekeyim.
Hop nasıl yemiyorsun Cano? Cano sıkıntılısın Cano. Bak Cano geldi bak Cano. Ne yapıyorsun Cano? Lan nerede bu? Ha gördüm. Hop nasıl yemedin? Abi şaka gibi. Abi sıkmıyor karakter. Silah sıkmıyor lan. Karakterimiz silah sıkmıyor. Çocuk dua etti galiba arkadan. Çok iyi, çok iyi kafaydı ya. Felaketiz ya. Yemin ederim felaket. Arkadaşlar farkı çok hızlı bir şekilde açtık. 4 fark araya kattık. Hak etti. Biraz rahatlamamız lazım gençler. O yüzden. Hop gel bakayım Cano. Gel bakayım gel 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 bakayım. Gel gel. Agresif kardeşim. Sen agresif, ben senden daha agresif yani. Ya yemin ederim. Şu an var ya. Sen kimsin ya? Bilmiyorum yani. Bu andan sonra var ya artık ismini değiştirmezse. Ya ben buna neler neler derim var ya. Ben buna neler neler derim bak. Canım benim. Ben oradan çıkamıyorum sence. Gel bakayım. Daha var ya son elin vuruşunu yapacağım. Bak sana son elin vuruşunu yapıyorum. Bak izle. Hop. Nasıl yemedin? Allah sıkması kit basarken sıkacağını düşünmüyorum. Ama yenilme korkusu da var. Bence sıkar da bilir. Hop gel bakayım. Kanka yersin ya. Sana şöyle bir efsane bir kafa atacağım. Gel bakayım. Hayır hayır hayır. Hayır. Nasıl sıkmadı? Karakter sıkmıyor abi. Çok güzel kafa. O kafadan sonra bir tane kafa. Hop nasıl yemedin? Hayır hayır hayır. Aga bu çocuk olmuyor. Yeminle attığım kafalara bak olmuyor. Uy! Abi bu kadar basit. Bu kadar easy. Başka da bir şey demiyorum. Aslan parçası ne oldu?
Hile kullanmasa seni çok daha rahat alırdım.
Hile kullanmıyorum oğlum. Ne alaka lan? <laughs> Hile diyorum. <laughs> Dur dur. Lan dur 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 dur. Dur bir dakika dur. Nerede? Nerede? Gel buraya gel. Gel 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 buraya gel. Hile kullanmazsa seni alırdım diyor. Gel buraya. Lan. Bir dakika. Bu gruba mı gitti? Oğlum dur dur. Oyundan çıktı galiba. Oğlum istek atmayın bir durun la. Abi yok çocuk vallahi yok. Yemin ederim yok. Allah çarpsın yok. Oğlum silmiş bizi lan. Bakayım. Gençler yemin ederim baktım harbiden silmiş. İsmini değiştirmemek için korktu galiba. Neyse arkadaşlar bir videonda efsane videonda sonuna geldik. Ve bu arada arkadaşlar başka YouTuber'lar ismini yapmayın. Hoş bir şey değil. Hele ki oyunu bırakmış. Hatta bu oyun platformunda en yüksek abone sahip insanların. Neyse arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.